Hatırlatıyoruz, bu akşam bir kampanyanın aslında başlangıç gecesi. Yani bu kampanya Haziran'a kadar devam edecek ve yeni projeler olacak. Hatta yaz sonuna kadar da devam edecek. Üç büyük kulübümüzden yine daha önce söylemiştim, bir reklam projesi vardı. Bütün Süper Lig kulüplerinden aynı anda aynı reklamla çıkma şeklinde güzel bir proje icat edilmişti. Bir diğer proje de sevgili seyirciler, üç büyük kulübümüz yazın sezonun başlamasından hemen evvel depremzede vatandaşlarımızın yararına, onları desteklemek için mini bir turnuva yapacak. Eskilerde olan bir turnuvaydı, hatırlayanlar bilir. O turnuvanın bir kez daha başkanlarımız çok bu konuda duyarlı davrandılar ve bütün bunun televizyon geliri artı gişe geliri depremzede kardeşlerimize ulaşacak. Federasyon başkanımıza da ayrıca teşekkür ediyoruz. Yine bu konuda onun da destekleri çok değerli.